Merhaba sevgili takipçilerim. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün yine günlerden itiraf günü. Hikayede sorun olmaması için bazı değişiklikler yaptığımı söylemek isterim. Lütfen kanalıma abone olun ve gelin videoya geçelim. Merhaba, ben Nursema. yirmi iki yaşım var. Normal bir ailede büyüdüm ama çok güzel bir çocukluk geçirdim diyemem. Çünkü annem ve babam çalışırdı ve bana vakit ayıramazlardı. Bir de beş altı yaşında erkek kardeşim var. Kendisini ben büyüttüm bile diyebilirim. Aslında kardeşim benim gibi sevgisiz büyümedi. Nedendir bilmem ama sevgi gösterdiler. Hala da göstermeye devam ediyorlar. Yani ben büyütüyorum ama keyfini onlar sürüyor. Kısacası evin hizmetçisi olmak için doğdum. Arkadaş çevrem ise çok kalabalık değil. Bir yakın arkadaşım var, adı Sinem. Okuldan tanışmıştık. Onun ailesi daha iyi bir aile. Benim ailem gibi sevgisiz değiller. Bir abisi var. Abisiyle ufak bir geçmişim vardı. Ama anlaşamayınca yollarımızı ayırdık. Sinem'le sekiz yıldır arkadaşız. Sinem'in bir de sevgilisi var ama aslında benim de sevgilim. Aslında konu şöyle başladı. Sinem'in sevgilisi yani Mete sürekli Sinem'den özel fotoğraflar falan istiyordu. Yani kısacası Sinem'le bir ilişki istiyordu. Umarım anlamışsınızdır ne demek istediğimi. Ama Sinem bunu karşılayamıyordu ve karşılamak da istemiyordu. Nedeni de evli olmamalarıydı. Yani ben bu lafları hep klişe bulmuşumdur. Durum böyle olunca Sinem benden yardım istedi. Git sen konuş, ikna et. Ben böyle bir şey yapamam dedi. Ben de kabul ettim ve Mete ile buluşma ayarlayıp konuşmaya gittim. Arabasına bindim. Önce biraz sohbet ettik, sonra asıl konuya girdim. Ama benim düşündüğümün tam tersi oldu. Yani Sinem için çabalamak yerine bana yürümeye başladı. Bazı şeyler söyledi ama ben Sinem'in sevgilisi olduğu için kabul etmedim. Ama sonra Sinem'in haberi olmaz, belli etmeyiz deyince kabul ettim. Ama görseniz Mete nasıl yakışıklı bir çocuk. Yemin ediyorum insanın ağzından salyası akar. O gün arabada birlikte olduk. İki günlük dünya sonuçta, ne olacak? Sinem'in haberi yok. Ve Mete'yi ondan birliktelik istememesi için ikna ettiğimi düşünüyor. Ki öyle de yaptım zaten.
Bu arada Sinem'den ayrılmasını sağlayacağım. Mete de ayrılacağını söylüyor. Ayrıldıktan sonra da öyle yaşar gideriz. Gerekirse gizli saklı, gerekirse de belli olur. Umrumda değil. Mete benimle daha mutlu. Sinem'le arkadaşlığımı bitiririm en fazla. Yapacak bir şey yok. Ama Mete'yi bırakmam. Maalesef artık arkadaşlıklar yalan olmuş. Siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Bu arada eğer anlatmak istediğiniz bir hikayeniz varsa Instagram veya TikTok hesabından mesaj atabilirsiniz. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Kendinize çok iyi bakın canlarım. Hoşça kalın.